Alya. Acıtmayacağım annesi.
Sen o tarafa bakma anneciğim. Sen, sen öbür tarafa bak.
O tarafa bakma, bu tarafa bak. Tamam, ağlama.
Hayır Banu Alya lütfen.
Ağlama. Sakın kıpırdama Banu Alya'cığım. Tamam mı, kıpırdamıyorsun?
Evet bak yapıyor. Bak acımadı. Acımadı gördün mü? Acımadı acımadı bile anneciğim, hiç acımadı Banu Alya. Acımadı ama ağlarsan daha çok acır. Sakın kolunu çekme.
Ağlama Banu Alya, ağlama, ağlama.
Banu Alya. Kızım Banu Alya. Banu Alya. Ne yapıyorsun? Kızım niye uyuyorsun?
Anne hastayım.
Hii, anneciğim çok yanıyorsun sen, bir de üstünü örtmüşsün. Aç bakayım üstünü. Hii, bir de sıcak su torbası falan almış. Kızım kalkar mısın Banu Alya? Kalk anneciğim.
Ay ay.
Ama annem böyle olmaz ki. Hii, bakayım dur. Anneciğim ateşin çok yüksek. Kalk, hastaneye gitmek zorundayız Banu Alya. Aç anneciğim üstünü. Bu kadar sıcak olmaz. Bir de sıcak su torbası almış.
Anne açma.
Kalk gitmek zorundayız Banu Alya ya. Bir de bunu almış ya, sıcak su torbası. Kim doldurdu bu torbayı sana? Babaannen mi doldurdu yoksa? Kalk hemen çabuk. Kalk kalk kalk.
Ay anne anne.
Banu Alya ama böyle olursa daha çok hastalanırsın anneciğim. Ve eğer daha çok hastalanırsan doktor iğne vurmak zorunda kalır. Bak hemen gidersek belki iyileşirsin şurupla falan. Olur mu? Gel.
Tamam anne.
Hemen gel. Gel tamam, üstüne montunu giydireceğim. Hırkanı giydireceğim. Montunu değil ama hırkanı giydireceğim. Hadi gel.
Montumu giydi.
Montlarımızı annem kaldırmıştım. Hava sıcaktı ya. Yaz gününde sen niye hastalandın böyle? Yürü hemen montunu giy çıkalım çabuk. Anneciğim bekle dur. Hırkanı getireceğim. Tamam.
Anne başım ağrıyor.
Tamam aşkım ya. Of çok hastalandı gene. Ne yapacağız? Al bak şunu giy anneciğim. Sadece bunu giy tamam.
O beni üşütür.
Anneciğim ama hava çok sıcak normalde. Sen hasta olduğun için üşüyorsun bir tanem. Giy. Giy anneciğim giy hadi. Hadi anneciğim bir an önce gidelim gel. Hastane kapanmadan. Hastasın biliyorum tabii ki gel.
Anne. Anne.
Çok ateşin var ya. Geç anneciğim geç.
Anne başım ağrıyor.
Neredesin dur gel. Ağrıyacak tabii, hastasın. Ateşin de çok var. Kızım boğazların da mı ağrıyor yoksa? Tamam dur. Tamam öksürme, iyice tahriş edeceksin Banu Alya. Kızım boğazların da mı ağrıyor? Tamam. Gıcık yaptı. Yukarı bak birazcık. Heh. Uf, çocuğuma ne oldu ya? Hemen gidelim de bir önce doktor seni bir muayene etsin. Her şeyi söyle tamam mı doktora? Bak az kaldı, gel anneciğim. Nereye gidiyorsun? Gel bu tarafa Banu Alya. Yapmaz anneciğim yapmaz. Niye iğne yapsın hemen ya? Her gittiğimizde bize iğne mi yapıyor sanki? Şurup verir belki. Hava verir, şurup verir. Böylelikle iyileşmiş olursun. Ağlama Banu Alya. Böyle olmaz ki ama. E ağrıyor bir de eve dönmek istiyorsun kızım ya.
Ağrıyor.
Gel bak az kaldı. Bak geldik bile gel.
Hayır.
Girmek istemiyorum.
Anneciğim ne demek gitmek istemiyorum? Ha?
İğne yapar doktor.
Yapmayacak, gel. Bak ben şöyle yaparım. Söylerim doktora. Doktor bey lütfen bize iğne yapmayın derim. O da yapmaz, tamam mı? Gel bak girelim, azıcık kaldı. Bak o kadar öksürüyorsun, hastasın ya.
İstemiyorum.
Hadi anneciğim geç. Girmek zorundayız, geç. Muayene olalım, ondan sonra çıkacağız, gel. Geç kızım geç. Gel anneciğim. Otur bakalım. Sıramız gelince gireceğiz, tamam mı? Bakalım. Hmm, içeride hasta var. O çıksın sonra biz gireceğiz. Anlaştık mı? Niye korkuyorsun anneciğim? İlk defa mı geliyoruz doktora?
Evet, ilk defa.
Hayır bak şimdi orada içeride bakayım hasta var hala. Evet içeride hasta var değil mi? O çıksın biz gireceğiz. Anlaştık mı? Korkma. Neyin varsa da söyle. Ateşin var.
Ben kesin.
Hayır kaçamazsın Banu Alya ya. Ne diyorum sana? Gel buraya bak, kızacak bize. Doktor bize kızarsa ama gerçekten bu sefer iğne yapar.
Açılıyor.
Açamazsın gel. Anne olmadan açılmaz anneciğim, geç. Anneciğim bizim adımızı söyle doktor. Hadi geç bakalım. Sıra bize geldi. Geç anneciğim, geç geç geç.
Buyurun buyurun. Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba hocam.
Merhaba.
Şu kapıyı kapatayım ben. Hocam merhaba ya. Banu Alya çok hastalandı.
Neyi var kızımızın?
E, aşırı ateşi var. E, ben fark etmedim bir de.
Ay, geçmiş olsun annesi.
Battaniyeyi üstüne çekmiş yatıyordu hocam baktığımda. Çok kötüydü.
Ee, baksaydınız niye bakmadınız annesi? Havale falan geçirir. Dikkat etsenize böyle şeylere.
Hocam işte e, üstünü başını kapatmış, zorla getirdim.
Ya hayır hayır çıkartalım.
Hastaneye de gelmek istemedi.
Gel kızım bak. Gel Banu Alya'cığım. Bak ben seni seveceğim. Gel çok tatlısın gel. Çıkartalım bir muayene edelim.
Hadi Banu Alya doktorun sözünü dinle ama böyle olmaz.
Evet. Bir muayene edelim annesi.
Ben alayım hocam onu, tamam.
Öyle ılık bir duş yaptırsaydınız annesi, ateşi varsa baksaydınız da.
Hocam ateşi, ateşi olunca ben çok korktum, hemen getirdim.
Ateş ölçünüz yok mu evde?
E, vardı hocam. E, evet var.
Herhalde olması gereken şey çocuk olan.
Var hocam var.
Tamam bu çocuğu bir bakayım şimdi.
otuz sekiz buçuk falandı, korktum ben de hemen getirdim.
Oo yine de çok, evet evet. Şimdi ben ne yapayım? Bir önce ateşini ölçeyim çocuğun.
Tamam.
Annesi biraz ateşi var bunun.
Evet.
Ben şimdi bir muayene edeyim kendisini.
Tamam.
Hastamızın. Gel güzel kızım. Gel bakalım. Öksürüyormuş benim kızım da. Hı.
Hocam boğazları falan da çok ağrıyor.
Ya bakacağım şimdi. Öksür kızım. Nerede?
Hocam o ablası da okula gidip geliyor sürekli.
Allah Allah.
Ondan mı geldi, ne yaptı bilmiyorum.
Evet evet bu aralar bir salgın var. Yani çocuklar çok hasta. Gel kızım bakayım. Okuldan da getiriyor evet öğrenciler.
Evet.
Sırtını dinleyeyim. Oo ateşi gerçekten var. Öksür bakayım Banu Alya'cığım.
Aman ya.
Öksür.
Annesi ateşi var bunun. Ben şimdi buna önce bir serum verelim biz.
Evet hocam. Tamam. Tamam anneciğim.
Bir serum takayım ben. Tamam tamam canım, tamam canım benim.
Tamam yeter. Yeter.
Tamam.
Serum yapacakmış anneciğim bak.
Evet.
Korkuyordun iğne yapmıyor gördün mü?
Yok korkmasın, ben kızımı acıtmam. Gel bakayım Banu Alya'cığım.
Hadi yat bakalım sen şöyle.
Gel canım. Annesi öyle bir durumda yani şeyi beklemeyeceksiniz.
Evet hocam bir dahakine e, ılık duş aldırayım o zaman ben.
Evet, ılık duş aldırın. Evde ateş e, düşürücü de bulundurun bu arada.
Var hocam ağrı kesici ateş düşürücüsü.
Tamam.
Banu Alya sakın kolunu çekme anneciğim tamam mı?
Tamam.
Yoksa çok acır. Hayır öyle yapma ama.
Yok.
Banu Alya.
Yok ben acıtmayacağım Banu Alya'yı. Hiç acıtmayacağım annesi.
Banu Alya.
Tamam. Bir de şey yap.
Ağlama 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 anneciğim.
Bir de hava vereceğim ben şimdi. Hayır ağlamıyorsun, dur.
Banu Alya. Ama hayır hayır kaçamayız kaçamayız ne yapıyorsun?
Ağlamıyorsun. Ağlamıyorsun, gel. Bir de şey vereyim, hava ver.
Anneciğim yat.
Yat kızım yat. Tamam hiç korkma, hiç korkma.
Hava veriyor iyileşmen için yapıyor Banu Alya.
Hayır korkmuyorsun, hiç korkmuyorsun.
Hey, ama öyle yapma. Nasıl o zaman takacak anneciğim serumu?
Ben takarım. Aa kolunu niye çıkarttın Banu Alya'cığım? İndirme.
Açar mısın anneciğim kolunu lütfen?
Aç aç. Açar mısın lütfen? Açalım, açalım. Acıtmayacağım Banu Alya. Acıtmayacağım annesi.
Sen o tarafa bakma anneciğim. Sen, sen öbür tarafa bak.
O tarafa bakma, bu tarafa bak. Tamam ağlama.
Hayır Banu Alya lütfen.
Ağlama. Sakın kıpırdama Banu Alya'cığım. Tamam mı? Kıpırdamıyorsun.
Evet bak yapıyor. Bak acımadı. Acımadı gördün mü?
Acıdı mı?
Acımadı acımadı bile anneciğim hiç acımadı Banu Alya. Acımadı ama ağlarsan daha çok acır. Sakın kolunu çekme.
Ağlama Banu Alya. Ağlama, ağlama kızım ağlama. Tamam ağlama.
Tamam bak işte bu kadar.
Bak hiçbir şey olmadı.
Tamam.
Hiçbir şey olmadı Banu Alya'cığım.
Bak serum da takacak ya şimdi iyileşeceksin.
Hiçbir şey olmadı Banu Alya'cığım.
Tamam Banu Alya lütfen anneciğim ya. Tamam anneciğim sakin ol.
Yok anneciğim hiç şey yapmadım. Bak zaten küçük serum takıyorum gördün mü?
Evet.
Küçücük hemen bitecek annesi.
Tamam hocam.
Heh, hemen bitecek. Ateşi gidecek kızıma.
Ay serumunu da taktık. Benim kızım hemen iyileşecek. Biraz rahatlamaya başladın mı?
Tamam.
İstersen gözlerini kapat biraz uyu Banu Alya.
Tamam. Tamam.
Hocam serum bittikten sonra herhalde iğneye falan gerek kalmaz değil mi hocam?
Yok vermeyeceğim. Bir de ağrı kesici, ateş düşürücü şurup vereceğim şimdi kızımıza.
Heh, tamam. Reçete edersiniz hocam biz alırız onu.
Tamam biraz. Evet evet burasını bir de. Durun bir dakika.
Sakin ol ama bak. Ateşinin düşmesi için yapıyor doktor hanım.
Dur bakalım. Yok iyileşeceksin. Şimdi iyileşeceksin kızım.
Ateşin düşmesi için yapıyor ama böyle yaparsan olmaz Banu Alya, iyileşemezsin.
Hı?
Hayır çıkartamazsın.
Hayır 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 çıkartmıyorsun.
Çok kanar.
Hayır çıkartmıyorsun. Kesinlikle çıkartmıyorsun Banu Alya'cığım. Dursun annesi böyle.
Tamam hocam.
Beş dakika. Ben seruma bakın siz bitmesine yakın beni çağırırsınız tamam mı?
Tamam hocam. Tamam tamam hocam. Te- çok sağ olun teşekkür ederiz.
Hadi geçmiş olsun.
Bak iyileşeceksin gördün mü? Hiçbir şeyin kalmadı. Kolun mu acıyor? Çok sıkmış gibi evet. Tamam. Sakin ol ama geçecek anneciğim. Banu Alya. Anneciğim hadi uyan. Havan da bitti. Serumun da bitti. Doktor hanımı çağıralım hemen. Bekle hayır sen kendini çıkartma. Her şeyini düşürdüm bekle. Doktor hanım. Doktor hanım.
Efendim canım bitti mi?
Bitti de evet hocam serumu da bitti.
Tamam.
Havası da bitti herhalde.
Tamam şimdi annesi ben serumunu alayım.
Tamam.
Bir de ne yapalım? Bir idrar e, tahlili yapalım. Bir idrar yapar, yaptırırsınız veririz.
Tamam. Tamam.
Biz ona bakalım.
Tamam hocam.
Tamam. Banu Alya'cığım hiç bu tarafa dön. Tamam mı aşkım? Hiç acımayacak. Ben şimdi çıkartıyorum annesi.
Tamam. Tamam hocam.
Ağlama.
Tamam anneciğim, sakin ol, acımıyor. İşte geçti. Bu kadarcık.
Tamam, geçti.
Ağlama ama ağlama, bu kadarcıktı.
Tamam, çok geçmiş olsun. Hiçbir şey kalmadı.
Çok sağ olun hocam. Kalk bakalım.
Hadi annesi.
Bakayım. Oo, ateşin de düşmüş.
Evet, düşürdük ateşini. Ver kızım onu.
Hadi gel bakalım.
Tamam. Çok geçmiş olsun. Ben şimdi size bir tane şey vereceğim.
Banu Alya, çişin var mı anneciğim ya?
Evet evet. Buna bir idrar yaparsınız canım.
İdrar vermemiz gerek. Tamam tamam.
Tamam, bir de ona bakalım.
Bunu doldurmamız gerekecek.
Çok geçmiş olsun annesi.
Hadi gel tuvalete gidelim.
Tamam. Ateş olduğu zaman ılık bir duş aldırırsınız.
Tamam tamam hocam.
Oldu ki yine getirirsiniz. Hadi size çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Hadi bay bay Banu Alya'cığım.
Hadi anneciğim yürü.
Çok geçmiş olsun.
Ay gözüm çok ağrıyor. Çok mu tablete baktım? Anne, anne. <laughs> Anne, anne.
Ne oluyor kızlar? Bahar, Banu, ne oldu?
Anne, gözüm çok ağrıyor.
Gözün mü ağrıyor? Neden?
Evet anne, çok tablete baktım galiba.
Hii, ben size bu tableti yasaklamadım mı? Çek bakayım elini. Ne oldu böyle gözüne senin? Çıkart bakayım gözünü.
Anne çok tablete baktım.
Hii, baksana gözün morarmış. Ben sana bu kadar bakma demedim. Bakayım Banu Alya, sende bir şey var mı kızım? Tamam, Banu Alya'da yok. Kalk hemen çabuk, hemen hazırlan. Çabuk hastaneye gidiyoruz hadi. Babana da söyleyelim. Üstümüzü giyinelim çıkalım. Çabuk çık yukarı. Banu Alya sen uslu uslu otur, tamam mı anneciğim? Giyindin mi? Hadi anneciğim gel.
Acıyor.
Baban neredeydi? Babana söyleyelim, daha babana haber de vermedik.
Nerede?
Geç. Gökhan.
Efendim.
Hadi kalk, hastaneye gidiyoruz.
Ne oldu bu çocuğun gözüne?
Ya çok tabletle oynamış. Ben açmamıştım. Şifresini öğrenmiş. Baksana ne hale geldi gözü ya.
Gözüne bak ya. Ne yapacağız?
Hemen gidelim hastaneye.
Doktora mı götüreceğiz?
Evet evet, bizim doktorumuz var diye göz doktorumuz.
Çabuk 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 çabuk. Hiç beklemeyin.
Hemen gidelim çabuk. Ayakkabılarını giy.
Anne acıyor.
Ağlayacak bir şey yok anneciğim. Hem tabletle oynuyorsun oynuyorsun sonra gözüm çok ağrıyor. Üh ya, şansımız asansör de bozulmuş ya. Bahar çok acıyor mu anneciğim?
Evet anne çok acıyor.
Ya elli kere söyledik.
Baksana iyice de morarıyor ya.
elli kere söyledik ya.
İyice de morarıyor ya. O tableti ortadan kaldıralım Gökhan artık bence.
Gel çabuk çabuk.
Bir daha da Bahar o tableti açmak yok.
Hayır.
Bak hala hayır diyor Gökhan. Şuna bir şey söyle ya. Hadi hemen binelim.
Anne vazgeçtim ya da ben nasıl?
Kızım vazgeçilir mi? Ne diyorsun sen?
Ne demek vazgeçtim?
Gel.
Saçmalama anneciğim.
Gözlerin mahvolur sonra daha da kötü olur.
Anneciğim baksana nasıl morarmış ya.
Göremezsin. Gel bir şey olmaz.
Dalga geçme hadi.
Doktor bir şey yapmayacak. Damla damlatacak sadece gel.
Bir şey yapmayacak anneciğim. Sadece damla yapar, temizler orayı.
Gel. Gel. Hatırıma gel.
Acıtmayacak. Gel.
Hatırıma gel. Gel hatırıma.
Gel anneciğim hadi. Gökhan sen hemen arabayı aç.
Tamam.
Geç anneciğim hadi. Hava da çok sıcakmış. Bizi bu havada dışarı çıkarttın Bahar ya. Tabletle oynayacağım diye hastaneye gidiyoruz senin yüzünden. Çok yaramazsın çok.
Anne çok acıyor.
E, acır tabii. O kadar oynarsan acır. Bak bakayım. Hii. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne olacak şimdi bu gözüne?
Acıyor.
Acıyor tabii ki. Gözlüğünü çıkartalım mı?
Anne.
Gözlüksüz mü durmak istersin, gözlükle mi?
Böyle.
Tamam. Hadi gel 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 gel. Gel. Mızıklama artık ya. Gel.
Hadi anneciğim.
Anne acıyor.
Acıyacak tabii ki. Şimdi gideceğiz hemen. Bir sıra alacağız. Önce baban sıra alacak. Sonra da hemen doktorun yanına gireceğiz.
Anne sırası çok sıra var mı?
Bilmiyorum Bahar'cığım ama çok tableti oynadığını söylersen doktor sana kızacak, haberin olsun. Ve ben söyleyeceğim, benden habersiz oynamış diyeceğim.
Hayır söyleme.
Gel gel gel. Baban kayıt yapacak. Biz oturalım şurada. Şuraya otur istersen sen. Ya da ben kaydını yapıp geleyim, tamam mı anneciğim? Hadi anneciğim geç. İlk önce göz kontrolün yapılacakmış. Geç bakalım. Çıkart anneciğim, gözlüğünü ver bana. Tamam. Gözlerini aç iyice bak, tamam mı anneciğim?
Gözlerini çırpmak yok.
Ne görüyorsun Bahar? Hadi gel hadi.
Gözüm nerede?
Göz ölçümün yapıldı. Şimdi doktora çıkıyoruz. Gözlüğün çantamda. Bahar ne diyecek acaba doktor sana?
Anne hala acıyor mu?
Geçer anneciğim birazdan. Zaten şimdi orada abla biraz onunla e, şey solüsyonla falan temizledi ya, bak geçti birazcık.
Geçer mi?
Şimdi doktor da bakacak. Ona göre sana ya damla verecek ya bir şey verecek.
Anne artık geç.
Azıcık geçti. Birazdan tamamen geçecek. Bir daha da umarım tableti bu kadar uzun süre bakmazsın. Bahar birazdan giriyoruz içeri. Hazır mısın? Acaba doktorumuz ne diyecek? Baksana anneciğim. Düzelmiş sanki.
Ay.
Evet. Muayenede senin gibi küçük bir kız var Bahar. Babası baksana geçti sanki ya birazcık.
Evet, alt tarafında var ama kızarıklık.
Hmm. Ama doktor bence bize de kızacak Gökhan.
Bak bu sandalye oynuyor.
Niye verdiniz diyecek bize. Ama biz vermedik. Onu söyle tamam mı doktora?
Hayır.
Ne demek hayır?
Bizim, bizim verdik sana.
Hayır.
Görüyor musun?
Sonra diyeceğim ki doktora, annem bana zorla oynattı.
Sen kendin aldın.
Duyuyor musun? <laughs> Arkadaşlar duyuyor musun? Siz yalan duyuyorsunuz değil mi?
Evet.
Hayır Bahar, sakın öyle bir şey söyleme bak. Geç anneciğim geç.
Çağırayım doktoru.
Hadi bak doktor. İyi misin? Çık bakalım hadi. Çık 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 çık. Anneciğim şimdi doktor bize bir tane ilaçlı bir bez verdi. Gözlüğünü çıkartıyorsun. Şimdi gözlerimizi bununla sileceğiz. Ve biraz sakın o kadar fazla. Gözlerini kapat, ikisini de sileceğim. Kapat bakalım. Yanıyor mu?
Tamam.
Tamam, o kadar yanabilir. Kapat, diğerini de silelim.
Yanıyor mu kızım? Biraz yanar dedi.
Yanabilir. Tamam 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 ama azıcık yanacak anneciğim. Tamam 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 işte bu kadar. Bak bakayım bana. Hii, tamamen geçti değil mi babası, baksana.
Geçti çok şükür, çok şükür.
Hadi gidelim hadi.
Hadi gidelim artık vallahi.
Bahar anneciğim yani yüreğimizi ağzımıza getirdin. Allah'tan bir şey de yokmuş yani. Bize bu ilaçlı bezden verdi. Bir daha böyle olursa onunla silebilirsiniz dedi. Ama tablete bir daha bu kadar bakmasın. Gözler için çok zararlı dedi anneciğim, tamam mı? Öyle, anneciğim dikkat et.
Yavaş.
Cama kafanı vuracaktın ya. Şaşkın kız, önüne bak biraz.